Kırık Kalp. Yağmur 30 yaşına yeni girmişti. Hayatının en düzenli dönemini yaşıyor gibi görünüyordu. İşi vardı, küçük ama huzurlu bir evi vardı, hatta geleceğe dair planlarını paylaştığı bir sevgilisi. Ama bir sabah telefonuna düşen kısa bir mesajla dünyası altüst oldu. Mesajda, "Artık devam edemeyeceğim, hakkını helal et." Önce inanamadı. Defalarca aradı, açmadı. Kapısına gitti, yüzünü bile göstermedi. O küçücük mesaj, kalbinin üzerine düşen dev bir taş gibiydi. Günlerce ağladı, yemek yiyemedi, uyuyamadı. Bir akşam göğsünde öyle bir sıkışma hissetti ki nefes almakta zorlandı. Arkadaşları hemen onu hastaneye götürdü. Doktorlar kalp krizi şüphesiyle tetkikler yaptı ama damarlarında bir tıkanıklık yoktu. Sonunda doktorlardan biri ona sakin bir sesle açıkladı. "Yağmur Hanım, sizde kırık kalp sendromu dediğimiz durum gelişmiş. Şiddetli stres ve üzüntü kalbinizin kasılma gücünü zayıflatmış. Merak etmeyin, bu çoğunlukla geçici bir durumdur." Yağmur şaşırmıştı. Meğer gerçekten kalbi kırılmıştı, hem de tıbben. Tedavi ve dinlenmeyle birkaç hafta sonra kalbi toparlandı. Ama hayatındaki boşluk kolay dolmadı. Her sabah aynı evde, aynı yollardan geçerken içi sızlıyordu. Bir gün işe giderken dolmuşta camdan dışarı bakarken kendi kendine mırıldandı. "Kalbim kırıldı ama hala atıyor. Demek ki hala yaşayacak şeylerim var." O cümle yeni başlangıçlarının ilk adımı oldu. Daha önce hep ertelediği resim kursuna yazıldı, yeni arkadaşlar edindi, hatta yalnız seyahate çıktı. Acısı bir anda geçmedi ama kalbinin yeniden güçlendiğini her yeni adımda biraz daha hissetti. Yağmur artık biliyordu. Kırılan kalpler bazen en güzel şekilde yeniden atmayı öğrenirdi.